Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Yepyeni bir challenge'la karşınızdayım. Bugün playoff'larda sadece uzaktan şutlarla gol atarak playoff'ları kazanmaya çalışacağız. Yine kazanmamız gereken dört maç var ve bunların hiçbirinde ceza sahasına girmeden sadece uzaktan şutlarla gol atmaya çalışacağız. Takımı değiştirelim istedim. Birazcık farklı hesapla oynayalım istedim ve farklı bir hesapla karşınızdayım bugün. Güzel bir takım oldu. Böyle uzaktan şutlarına bakalım hemen oyuncularımızın. Uzaktan şut doksan bir gözüküyor. Eusebio'nun, Cantona'nın ise doksan üç gözüküyor. Mahrez'in ise seksen sekiz gözüküyor. Paqueta'nın seksen beş, Neymar'ın ise hemen baktığımız zaman seksen dört gözüküyor. Son olarak Goretzka'nın da doksan uzaktan şutu gözüküyor arkadaşlar. Tabi sadece plase vurmaya çalışmayacağım ama plase gollerimiz illaki olacaktır. Duruma göre değişir. on maç içinden dört tanesini kazanıp hayatımıza devam edeceğiz. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Aslında bir önceki challenge'ımız daha zordu, farkındayım ama bundan sonraki challenge'da tekrardan vites arttırırız. Sadece uzaktan şutları çok fazla yazmıştınız. O yüzden yapmak istiyordum ben de. Ve başlayabiliriz bakalım. Şimdi ilk rakibimiz kim olacak? Burada Muriel, Perisic, Pedro. Tamamen bir İtalya kadrosu. Çok görmeye alışkın değiliz artık düz kadroları ama rakibimiz full İtalya kurmuş karşımızda. Evet. Sadece uzaktan şutlar konuşacak. Uzaktan jeneriklik goller konuşacak bu challenge'da. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Pres geldi oradan. Eusebio'yla hemen bir tane yapıştırdım. Güzel. Dırıt dırıt. Neymar. Çaprazda Neymar. <laughs> Çok iyi.
Emeghara sokuldu kaleye doğru. Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
Saymaz, vurma, vurma sakın. Evet. Cantona, Cantona, Cantona. Müthiş bir gol atıyoruz. <laughs> Eric Cantona. Cantona. Vuramayız oradan. Şimdi vururuz buradan Goretzka'yla. Kötü bir şut. Top sekti. Paqueta göğüs kontrol. Paqueta vurdu. Kaleci Szczesny'nin üzerine gitti. Yani üzerine derken köşe gitti ama Szczesny orada hazır bekledi resmen. Neymar. Neymar. Neymar inanılmaz vurdu. Uf. Koulibaly uzaklaştırdı topu. Koulibaly. Pedro Porro. <laughs> Yok, normal Pedro. Niye böyle bir şey söyledim bilmiyorum. Corner. Cafu. Leon Goretzka. Paket iyi. Şimdi Eusebio geniş alan buldu. Eusebio gitti. Eusebio topuk pasını verdi Neymar'a. Neymar sayılır mı bilmiyorum ama.
Neymar kaleyi gördü. Neymar. Bir Trivela Neymar. Neymar. Trivela. Neymar. Bu gol sevinci biraz disrespect gibi. O yüzden yapmıyorum. Ha, rakip beni gıcık etse yaparım bu arada. Burada şirin gözükmek için bunu yapmıyor değilim ama rakipler yapmayınca tabii ben de yapmıyorum. Ama ikinci uzaktan golümüzü atıyoruz. Trivela ile geliyor Neymar'la. Çok iyi bir gol. Trivela. Eusebio. Şimdi Paqueta. Solda Cantona var. Onlara doğru bir top attı. Cantona top sekti yerden. Cantona vurdu dışarıya. Yeşil de vurdum ama. Cantona, Cantona faul. Frikiklerde sayılabilir tabii ki. Ama kim vuracak frikiyi? Cantona yapıştırırmış. Kaleci, ay ne yapıyorsun? Bu ne şimdi kardeş? <laughs> Nasıl atamadın lan? Kaleciyi seçtim bir de. Rezil olduk. Uzaktan şutlar diye girdik. Uzaktan şut. Boş kale atamadık. Neyse, yapacak bir şey yok. Leon Goretzka. Oo, hocam. Kırmızı kart. Adam direkt kuyut attı ya. Kırmızı yedi ve kuyut attı. İkinci maça geçeceğiz şimdi. Goretzka ve Neymar'da uzaktan gol atmak. Neymar'la attım gerçi. Trivela attık evet. Ama bakalım. Daha farklı gol atmak istiyorum. Daha çok gol atmak istiyorum. Gol istiyorum. Gol. I want to see gol. Ve ikinci maç Denayer Varane ama Varane'ın gold kart gibi düşünmemiz lazım O T V kartını. Çünkü bir upgrade almadı kendisi. İkinci maçta yine uzaktan şutlarla kaleyi yoklayacağız arkadaşlar. Kaleyi zorlayacağız ve golü bulmaya çalışacağız. Bakalım neler olacak. Goretzka. Çok yersiz, alakasız bir pas. Mahrez. Mahrez. Mahrez'in plasesi Mahrez. Plase golü çok atmak istemiyorum çünkü en çok olan gol şekli ama bir deneyeyim dedim, sonunda oldu. Bundan sonra bir ya da iki plase deneriz tekrardan. Şimdi top alan isim Eusebio. Solda Mahrez dışarı doğru çıkardı. Paqueta gelişine vuramadı Neymar. Ne dedim lan ben? Herkes birbirine girdi. Şimdi Neymar. Cantona'yı buldum orada. Cantona'yı buldum. Cantona. Eric Cantona. Eric Cantona kurtardı. Eric Cantona. Eric Cantona. Eric Cantona. Mahrez. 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 Çok kaleye gol gibi gözüküyordu lan top. Nasıl o kadar yavaş gitti? Paqueta. Eusebio. Eusebio. Bunu vurmak istedim açıkçası. Faul beklentisi var. Bir pas. Ceza sahası için Tchouaméni. Tchouaméni. Tchouaméni Neuer. Ya zorlanıyoruz bu maçta gol atmakta. O yüzden yemememiz lazım. Tek top oynadı Neymar. Neymar Cantona. Cantona atmadı. Eusebio inatla atmıyor. Sanki bir düşmanmış gibi atmadı. Gerçekten niye o kadar pas atmadım ya ben?
Allah, buradan gelişini vurdum Goretzka'yla. Goretzka, Goretzka. Paqueta kesti. Göğüs kontrolü Eusebio'dan Eusebio. Top ona zıplıyordu. Goretzka. Cantona kontrol etti. Cantona vurdu dondurma. Korner. Mahrez. Göğüs kontrol. Mahrez vurdu. Yine direkte patlıyor. Of, çok güzel gol olacaktı var ya. Usama var. Bitti. Evet, kazandık maçı. bir sıfır. iki üç tane topumuz olmadı ama olsun, güzeldi yine de. iki sıfır alıyoruz. Skorumuzu girelim. Unuttuk onu girmeyi. Bu haftayı on sekiz iki bitirmiştik zaten. Ve üçüncü maç. Bu sefer bir Almanya ön tarafı görüyorum. Sağ taraf yine Almanya. Sol taraf ise İngiltere olmuş. Neymar. Araya bıraktı şimdi Cantona. Cantona. Cantona vurdu. Trap. Top sekti. Goretzka önünde kaldı. Goretzka sert vurdu. Trap. It's a trap. Bu rakip çok gömülüyor. O yüzden uzaktan şut atma şansı bulamıyorum şu ana kadar. Pardon, çok tam böyle yayını orada karşılıyor. Yanlış oldu. Mahrez sert vurdu. Trap. Atamayız. Olmaz. Atamayız. Tarafa. Nkunku çıkardı. Böteus. Malenmiş. Dediğim gibi rakip bizim uzaktan şut challenge'ımıza hiç uygun oynamıyor. bir sıfır gerideyiz. Malen. Donyell Malen. Donyell Malen. Cancelo. Cancelo. iki sıfır gerideyiz. Bu maç patlıyorduk. Klaus. Neymar. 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 Çok iyi yere vuruyor. Eboue'nin Real Madrid'e attığı golün çok benzeri oldu. iki bir. Ah be Goretzka, onu atsan farklı şeyler konuşabilirdik. Son bir şans olur mu? Eusebio gidiyor. Eusebio gidemedik. Bir kaybediyoruz. Ya rakip savunması iyiydi gerçekten. Uzaktan şutlarda biraz zorlandık bu maç. Çok da güzel bir gol attık aslında Neymar'la ama yetmedi. Şimdi skoru iki bire geldi. Daha kolay bir rakip bekliyoruz ve Foden. Ne Foden'ı ya? Rice. Hep karıştırıyorum Rice'la Foden'ın isimlerini. Eusebio'ya doğru bir havadan bir pas. Offside bayrağı kalkacak mı? Kalkmadı. Eric Cantona, Eric Cantona, Eric Cantona müthiş vuruyor Eric Cantona. Üf be.
Sürekli trivela gol atıyoruz ama pişman değilim. Bir kontrol olur mu? Neymar. Eusebio'yu buldu. Eusebio gitti. Eusebio. Eusebio çaprazda. Eusebio kaleye vurdu. Eusebio müthiş vurdu. Eusebio. Bruno Fernandes'in pası araya. Bernardo Silva. Bernardo Silva çok güzel gol. iki bir oldu skor. Kapatalım orayı. De Bruyne, Harry Kane. Bernardo Silva ve top ağlarımızda Diaby. Bernardo'nun o çok zayıf şutu. Şans anı bir an rakip için direkten dönmesine rağmen. Gerçi gol olabilirdi ya. Top bir şekilde rakipte kaldı. Harry Kane çıkardı. De Bruyne vurdu top ağlarımızda ve işler sarpa sarıyor. Ya top çıkmıyor bir şekilde, anlamadım. Yapacak bir şey yok. Devam. Lewandowski Collins'in arkasına kaçıyor. Yok, yenemeyeceğiz bu maçı. Mesut Özil. Konuşamadım lan. Mesut Özil, Mesut Özil vurdu ve son düdük çalıyor. dört iki kaybediyoruz. Evet. O neydi ya? Eric Cantona. Eric Cantona inanılmaz vuruyor yine. Eric Cantona. Eric Cantona. Ayrılamadı rakibinden. doksan artı bir son şans. Yersek işler sarpa sarar. Tchouaméni. Mbappe. Collins Kazım. Son maça gidiyoruz. Ve belki de final maçındayız. Madueke var. Merak ediyorum Madueke'yi bayağı. Ön taraf Fransız. Arka taraf göremedim açıkçası. Yanlış bir şey söylemek istemem. Mahrez. Neymar yerden vurduk Maynan. İlk hatamız. Fekir gitti. Fekir. Fekir. Ne yapıyorsun lan? O nasıl bir hareket? Yakaladım da. Aa, çok güzel çalmadı ama anlamsızdı bu arada. Neymar. Kante, Cantona. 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 Houssem var. Houssem var. bir sıfır gerideyiz. Jeneriklik bir gol yiyoruz bu kez. Aouar'dan. Eusebio, Eusebio. Out. Şimdi Goretzka. Eusebio karşı karşıya. Eusebio. Eusebio, Eusebio, Eusebio ceza sahasının hemen dışından gol yapmayı başarıyoruz. Ve skor şimdi bir bir.
Şimdi bıraktı. Goretzka kaleye vurdu Goretzka. Oğlum neden hepsi gol olacakmış gibi olup olmuyor ya? Neymar Junior. Neymar kaleye baktı. Neymar bir trivela daha Neymar direkte patladı bu kez de. Mahrez. Bir sert vuruş da ondan Mahrez'den top ağlarda iki bir. Dakika kırk. Quit attı. Peki. dört iki yaparak bu challenge'ı da sonlandırıyoruz arkadaşlar. Daha fazla gol atmak isterdim ama kalenin içine girmek gerçekten uzaktan gol atmaktan daha kolay. Oyunda uzaktan gol pek olmuyordu. Denedik. Keyifli oldu yine de. Ve maçlarımızı bitiriyoruz. Çok teşekkürler. Bir sonraki challenge'a ne olmasını istiyorsanız yorum olarak belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.